Herkese merhaba. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Salih'le köy yarışmamıza devam ediyorum. Salih yanımda değil. Onun köyünü gösteremiyorum. Ve niye çok oyunculu oyuna giremediğimizi bilemiyorum. Niye lan? Bakın arkadaşlar, görünmez oldum. Şimdi Murat'ın bir yerinde yanlışlık yap. Blok yürüyor. Uhu. Çok eğlenceli. Arkadaşlar, gerçekten görünmez olmak çok eğlenceliymiş. Ama şu anda Salih'i göremiyoruz. Süt içeceğim. Bu halde süt içeceğim. Çok komik oluyorum çünkü. Süt, süt, sütü çok severim. İçiyorum. Tamam, gitti. Yanımızda dursun. Şimdi arkadaşlar, yeni yeni evler yapacağım. Yeni evler yapacağım derken yani bu sefer büyük, geniş geniş, büyük büyük evler yapacağım. Orada fazla uğraşmak istemedim. O yüzden şimdi büyük büyük evlere geçeceğim. Ve bu ikisini şuraya koyarsak tamam, şöyle. Şimdi böyle bir kareden ev yapıyoruz arkadaşlar. Bu arada kanalımıza abone olmayı, like ve yorum atmayı unutmayın. Lütfen dislike atmayın. Dislike istemiyoruz. Arkadaşlar, hangi YouTuber dislike istiyor? İsteyen yok değil mi? O zaman bana bir like yollarsınız diye düşünüyorum. Lütfen arkadaşlar, böyle videolar yapmak beni uğraştırıyor. Salih de tabi. Salih'le daha çok video isteyebilirsiniz. Yapacağım, yapacağım diyorum. Yapacağım. Abi. Günlük az video çekebiliyorum. Bir video falan çekiyorum abi. Ama bu olay sizi üzmesin çünkü ben her gün video atacağım. Yani mümkün olabildiğince çok video atmaya çalışacağım abi. Çünkü eğer video atmazsam beğenmiyorsunuz, sevmiyorsunuz. Ben de sizi seviyorum, benim takipçilerim. Bu yüzden ben size daha fazla olanak sağlamak adına Yorumlarda yazdıklarınızı okumaya çalışıyorum ve aslında fazla yorum atmadığınız bu günlerde ama yine de sizi mümkün olabildiğince takip etmeye çalışıyorum. Ve lütfen dislike atmayın. Bir like yapıştırın hadi. Bu video hedefim 5000 like'la başlayacak. 5000 like. Hadi bakalım. Beni umursayanlar umursasın. Hadi bakalım. He. Bu arada sen kötü video çekiyorsun, ben sana niye abone olayım dersiniz. Yok, videomu eğer <laughs> beğenmezsiniz tabi o kadar da ısrarcı değil can. Neyse, ben zaten bunu eğlence için yapıyorum. Siz eğlenin diye. Yani kendimi de eğlendiriyorum öyle. Bu yüzden <laughs> tam bir şey söyle. <laughs> Böyle oluyor ya. Köylüler. Ne yapayım? <laughs> Allah'ım yarabbim. Sen bana sabır ver. <laughs> Oradan çık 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 çık. Oğlum silah mı çekiyorsunuz? Ne yapıyorsunuz? Allah'ım yarabbim. Kapıları aç kapı aç kapı. Kafayı yedirecekler. Siz nasıl köylüsünüz la? Kapıları aç kapı yapan köylü. Bak ben de yapayım mı? Arkadaşlar. Eğlenceliymiş. <laughs> Arkadaşlar deneyin, gerçekten eğlenceliymiş. <laughs> Gerçekten ya. Oğlum, sizin nasıl bir zevkiniz var la? Bulaşıcı valla. Vallahi çok bulaşıcı bir zevkiniz var. Ben en baştan söyleyeyim. Şimdi şuraya bir merdiven çekeceğim. Çünkü ikinci katı da yapacağım. Arkadaşlar devam ediyoruz. Ve Ömer de yanında. Hadi. La videonu bir durdur. Allah'ım yarabbim, benim yanımda niye video izliyorsun? Benim işim bitti. O ne la? <laughs> Mancak.
Ne yapıyorsun Ömer sen?
Bunu istiyorum.
Böyle izleme ya. <laughs> Yanında yanında izleme Ömer. Yürü.
Ama canım istiyor.
Bak ya, bir de tatlılık yapıyor arkadaşlar, lütfen bu tatlılık için. Ya like atmayı unutmayın arkadaşlar, bu tatlılık için lütfen ya.
<laughs> Ne?
Ne git diyorsun? Yürü. Bir de gülüyor ya. <laughs> Arkadaşlar, lütfen bu tatlılık için bir like atarsınız ya. Hatta bir sonraki attığım videoda yüzümü göstereceğim. Kamerayı açacağım, yüzümü göstereceğim. Evet arkadaşlar, yüzümü göstereceğim. Evet, bildiğiniz yüzümü göstereceğim. Ve biliyorum birazcık utanıyorum. <laughs> Acaba gerçekten göstersem mi? Yoksa göstermesem mi? Göstereceğim. Sırf sizin için gösteriyorum bakın. Sizin için yüzümü gösteriyorum. Göstereceğim. Ama bir sonraki videomda, bu videoda göstermeyeceğim. Devam edelim. Bu arada arkadaşlar, büyük evleri hep bu videoları izleyerek de örnek alarak yapabilirsiniz. Bize göre hiçbir sıkıntı yok. İstediğinizi öğrenin bizden. Orada Minecraft'ı internetsiz Android'ler için Android Oyun Club'dan rahatça indirebilirsiniz. Arkadaşlar. Bu arada sonraki videoda kendi yüzümü gösterecektim ya. Eğer bir gün müsait olursak Salih'in yüzünü de göreceğiz. Bildiğin Salih'in köyünü de gösterebilirim. Köyünü hiç göremediğiniz, evini hiç göremediniz. Ama ben size göstereceğim. Ben size göstereceğim. Neyse. Biz hemen evimize geri döndüm ve bence çok güzel oluyor. Ya Ömer, gidip videoyu başka bir yerde izlesen.
Hayır.
Ve düşüyor. Kim düşüyor kim? Allah'ım yarabbim. Tamam.
Abi yap git Ömer ya. Lan yürü ya. Tamam Ömer, sus artık. Biri gülüyor ya. Arkadaşlar. Bu tatlı gülüş için ya. Veya kötü gülüş mü? Bu ne la? Arkadaşlar lütfen bu gülüş için bir like'ınızı isterim ha. Ona göre. Arkadaşlar bir like'ınızı isterim valla. Ona göre. Şöyle şu yanlara fazlalıktan koyuyorum abi. Koydum ya. Bakın buralar yok olarak görünüyor. Şuraları. Abi, arkadaşlar dediğim gibi lütfen videoya like atmayı unutmayın. Bunlar beni gerçekten uğraştırıyor. Gerçek abi. O yüzden lütfen.
Hemen bakıp geri vereceğim. Tamam mı? Birisi mesaj atmış.
Lütfen atın.
Vallahi bak. Geri vereceğim.
Bakalım ve
Geri vereceğim oğlum.
devam ediyorum. Abi orada. Ben neden bu kadar bu sözü takıldım acaba? Ben de <laughs> ben gerçekten birazcık çıldırdım. Camın üstüne koyulmuyormuş. Olsun.
Ay aşağı
Camı şöyle koyalım. Ve büyük evimiz bitti. Köye dev gibi bir villa yaptım. Şimdi içini düzenlerken hala söyleyeceklerim var. Ters maskede çok güzel yapı hileleri var. Ama hile derken öyle yarışmada hile yapmak gibi değil canım. Öyle değil. Merak etmeyin. Evet. Siz de. Yarışmada hile falan yapıyorlar ya bazen. Onu diyor. Onu diyor. Onu diyor. Onu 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 onu. Kafa sallıyor. Ne yapıyorsun cücüğüm? Bak ya. Sen neden bu kadar çok tatlısın? Bir de bılık diyor ya.
Ana no. Tamam. Şuraya. Buralara en çubukları koyalım.
En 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 sandı.
Lan ne vuruyorsun?
En sandı. En sandık. En sandık. En sandık.
Yürü.
Git lan.
Sözü bana çevirdi şimdi. Ana köylü direkt sahiplendi ya. Köylü direkt evi sahiplendi ve çok şanslıyım valla. Şöyle şuraya da güzel bir bilgisayar değil de güzel bir şey yaptık işte. Şöyle güzel bir televizyon yapalım. Arkadaşlar bizim için sizin attığınız her güzel şey önemli ve kötü şeyler bizi ilgilendirmiyor arkadaşlar.
Kalk.
Ama öyle atında demiyoruz yani. Atmayın lütfen. Evet. Ya bu tatlılık nereden geliyor la? Bu tatlılık nereden geliyor ya? Yorumlarda bana cevap verin. Bu tatlılık nereden geliyor? Tatlılık nereden geliyor Ömer sana?
Hula Hiteyden.
Yiğitel'den diyor ya.
Çünkü Hitey çok tatlı.
Arkadaşından bahsediyor şimdi. Şimdi başladık ha. Arkadaşlar bu büyük evimdi. Şimdi geniş evi yapacağım. Bu arada köylüler çağırma yumurtalarımızın adı Oluştur köylü.
Bıyık. Hainin bıyığı. Anne, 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 bak.
Oluştur köylü. Ne?
Hain bıyığı.
Bıyık ne? <laughs> Dur.
<laughs> Hain bıyığı var.
Ejderha nefes tamam.
Hain bıyığı.
Şimdi köylüyü birazcık daha oluşturalım.
Bak.
Azıcık daha köylü. Herkes gitsin. Tamam. Herkes gitsin ki biraz rahat olayım. Ana tavuk.
<laughs> Tavuk. Tavuk, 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 tavuk.
Bu tatlılık Yiğit gelmiş. İnandık.
Ay.
Evet. <laughs> O kadar tatlı değil Yiğit Ali Ömer. Sen daha tatlısın.
Atma. Bak ya. Vallahi like'ınızı alırım. Ona göre.
Al bakalım.
Evet. Hatta bu videoda mı göstersem? Bak şu anda çok sabırsızlandım.
Dur, al bakalım.
Tavuk.
Veriyorum, veriyorum.
Çıkmasana beni.
Veriyorum, veriyorum. Sıkmıyorum, gıdıklıyorum.
Arkadaşlar son olarak buraya tohumlarımızı da ekelim.
Versene sana.
Tohum tohum. Ne yapıyorsunuz köylüler de? <laughs> Cıgıt cugut. Tamam. Şimdi son olarak geniş bir ev yapacağım. Geniş ev. Ben orada çok fazla uğraşmak istemedim Salih'le yaptığımız videoda. Bu arada benim gerçek adamım bu yanda gördüğünüz şu, yani ben. Bakın aynı oldu. <laughs> Evet. Ben şu anda çok mutluyum. Lütfen, lütfen izleyin abim. Like'lar gelsin. Gelsin like'lar. Siyah kafa. Merhaba dede. Merhaba dede. Pe, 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 pe. <laughs> Şimdi geniş ev yaparken sadece burayı biraz uzun yapacağım, o kadar. Yani geniş ev derken öyle. Bakın mesela böyle yani. Öyle aman aman bir şey yok. O dev, o büyük ev gibi olmayacak. Bunu da büyütelim. Arkadaşlar Minecraft animasyonları da çok tatlı, çok güzel oluyor valla. Onu da izleyebilirsiniz. Ama böyle videolar Ferite, sonra bir düşüneyim. Ferite, Ters Maske, öyle kanallar daha iyi video çekiyor. Ama lütfen beni burada dışlamayın. Lütfen. Size yalvarıyorum. Benim böyle, ben onlardan daha kötü çekiyorum. Sen onlardan daha kötü çekiyorsun diye de suçlamayın lütfen. Çünkü yeni başlamışlığımız var. Ana sayfada görünmeye çalışıyoruz. Yani o kadar şeyle uğraşmak yerine sizi dinlemek daha iyi oluyor.
Yani o yüzden lütfen bir beğeninizi alırım hadi. Hadi. Gelsin beğeniler. Gelsin like'lar. Hadi bakalım. Dislike yasak abi. Dislike bu kanala yasaklanmış ilan ediyorum. Çünkü dislike kötü. Lütfen bakın ben bir baktım. Dislike atanı gördüm ya. Dislike atanı gördüm. Vallahi atmayın ya. Bak zaten başladık. Zar yeni başladım. Nasıl ben onları geçeyim diyorum ya. Allah'ım yarabbim, dislike atmış adam. Lütfen atmayın ya. Allah'ım yarabbim. Videolar sakın dislike atmayın he. Uyarıyorum sizi. Atarsanız bittiniz siz. Sizi hava gibi yere sereceğim. Evet. İyiyiz. İyi de gidiyoruz. Ama bir 3 aboneyiz ya. 3 aboneyiz. Daha fazla istiyorum ben. Hadi. Şimdi yukarı kata çıkıp buralara yataklar koyacağım. Yataklar. Ve iki tane de sandık. Harika. Yatak kalsın. Her şey kalsın abi. Çünkü ben köylüleri de seviyorum. Ve özellikle takipçileri ve ailemi seviyorum. Arkadaşlarımı seviyorum. Yani önce sevdiklerimden gelir abi. İlk önce sevdiklerim. Sonra Allah ne verdiyse. <laughs> Böyle fazladan bir yer geçiyorum çünkü bir tık atlamıştım zemini. O yüzden köylerin evi çoğunlukla zemin bir tık atlanmış olur ya. Ben de hep hep öyle yapacağım. Hep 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 hep. Yani böyle videoları seviyorsunuz diye düşünüyorum. Lütfen bu videoya bir beğeni yapıştırın. Bir beğeni yapıştırın. Yapıştırın. Tamam.
Şşt. Köylüye bak. Ne bakıyorsun? Yürü. Allah'ım yarabbim. Öyle boş boş bakıyor ya. O ne la? <laughs> Şuraya da bir oturma yeri. Arkadaşlar siz arkanıza yaslanın ve rahatlayın. Çünkü Emir burada. Emir Minecraft. Minecraft, Minecraft. Abi ben dayanamayacağım. Gerçek yüzümü bu videoda göstereceğim. Bu videoda göstereceğim. Gerçek yüzümü. Gerçek yüzümü bu videoda göstereceğim. Evet. Şu etrafı kaplıyorum. Sonra da size gerçek yüzümü gösteriyorum. Videonun sonu gelecek. Tuni de çok güzeldir. Benden bin kat daha güzeller var. Onları da iyi yapabilirsiniz. Onlar da iyi. Onlar da iyi bir amaç için yapıyor. Onlar da öyle bir şeyler yapıyor. YouTube'da çok para diyorlar. Doğru mu? Ben hiç kazanamadım mesela. Ama çok para vardır yani. Bence öyledir. Arkadaşlar ben hemen geliyorum. Arkadaşlar geri geldim ve geliyor. İşte geldi benim gerçek yüzüm. Ben böyle. Arkadaşlar bugünkü videomuz bitti. Görüşürüz. Bay bay.